Bugün Brookhaven'da ne miydi? Bugün Brookhaven'da Kurban Bayramı'ydı ve Arda uyuyordu. Evet, ne, nasıl dediğinizi duyar gibiyim. Brookhaven'da Kurban Bayramı normalde biraz daha geç. Şimdi isterseniz başlayalım. Arda kalk kız. Arda kalk.
Ah, kalktım tamam ya. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel olacak. Ben kurbanımızı aldım. Ya, bu videoyu da çektim. Eğer buna beş like gelirse o da gelecek. Bakmayın. Heh, değiştirdim arkadaşlar. Nasıl olmuş? Evet, bayramlıklarım bunlar. Şimdi lan elimi yüzümü yıkamayı unuttum. Hemen elimizi yüzümüzü de yıkayalım. Bir de abdestimizi alalım. Sonrasında kurbanımızı keseceğiz çünkü. Evet. Kurban bakayım kaçmış mı? Duruyor mu yerinde? Tamam, duruyor yerinde. Ay, kesmek için bir balta lazım. Baltayı mutfağa masaya koymuştum. Ana, ot yiyor. Yesin yesin. Son, son yemeğini yesin bari. Kızmayacağım. Tamam. Ye. Ye ye. Son yemeğini ye. Evet, ben de şuradan gidip bıçağı alayım. Bıçağı alayım. Evet. Bıçağı alayım ben şuradan. Alayım şuradan. Heh, aldım. Şimdi kesmeye gidebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir saat sonra ortalık temizlendi. Her şey yapıldı. Sonunda. Ve sonunda. Oh, oh yemek de yedim.
Pis klip. Hadi be.
Ana, Enes Batur'un ilk videosu böyle miydi?
Arkadaşlar herkese oyun başlayacak.
<laughs> Çok güzelmiş.
Şuraya atlatayım, sonra tanıtımı yaparım.
Çok güzelmiş ya. <laughs> Aa, kapı çalıyor. Bekle bakayım. Merhaba, bayramınız kutlu olsun. Verin elinizi öpeyim. Yok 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 yok, hiç gerek yok, hiç gerek yok. Al sen şu parayı. <laughs> Bayramınız kutlu olsun demen yeterli. Al sen şu parayı. <laughs> Teşekkür ederim abicim. Alayım ben o parayı. Dur. Alamıyorum, boyum yetişmiyor. Heh, aldım. Hadi bay bay, ben gidiyorum. Teşe- tekrar teşekkürler, hadi bay bay. Ben gidiyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, bu kadardı. İzlediğiniz için te- teşekkür ederim. Sağda ve solda video çıktı. İzle, tıklayarak izleyebilirsiniz. Şimdilik bay bay.